Evet. Tamam mıyız? Evet, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Çok mersi. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz deyiz. Neler yapıyorsunuz efendim? Oradan başlayalım.
Valla iki tane işim yeni bitti.
Hı hı.
Ee, tatil yapmayı ve dinlenmeyi planlıyorum.
Hı hı.
Dijitalde olduğu için siz hemen göremiyorsunuz onları tabii.
Evet.
Ee, bir hayli yorucu bir dönemden geçtim.
Hı hı.
Mutluyum şu anda iş bittiği için.
Uysallar da çok beğenildi bu arada. İnanılmaz derecede güzel beğeni topladı. Neler söyleyeceksiniz o projeyle ilgili?
Evet.
O yayınlandığı için oradan konuşalım. Diğer projelere daha sonra geçeriz.
Evet. E, çok gerçekten hep söyledim, o kadar klasik cümleler gibi gelebilir size ama e, çok çok rüya bir ekiple çalıştım.
Hı hı.
E, senaryosundan oyuncularına.
Hı hı.
O sebeple harika geçti. Süreç de çok güzel oldu. Sonuç da çok güzel oldu.
Hı hı.
Takdir gördü. Mutlu oldum.
Aslında her ailenin içerisinde yaşamış olduğu ikili diyaloglar, yani karı koca ilişkilerinde olan bir hikaye işlediğinizi savunuyor musunuz siz de?
Evet. Neyi savunuyor muyum?
Hani karı koca hikayelerini işlediği, yani her ailede olan bir hikayenin işlendiği bir temayı yansıttığını savunuyor musunuz siz de?
E çoğunlukla şu anda aile kavramı çok hani çok tartışmalı.
Hı hı.
Herkesin ayrı hayatları var.
Hı hı.
Ee, dijital olan her şeyde hayatımıza girdikten sonra onu algılayış biçimimiz çok da normal değil bence.
Hı hı. Siz şu anki peki ilişkileri nasıl buluyorsunuz ya da evli çiftlerin evliliğe bakış açılarını?
Ay ben hiç öyle de, şey gibi Dede Korkut gibi konuşamam. <laughs> Ben, benden hiç öyle cümleler beklemeyin.
Hı hı.
Valla ben anladığım gibi yaşamaya çalışıyorum ama öyle büyük cümlelerim olamaz kimseye.
Hı hı. Sizin anladığınız tarz ne peki?
Ee,
Hayata bakış açınızdan birazcık bahsederseniz olur.
şeffaflık benimki. Yani arkadaşlarımda, dostluklarımda, eşimle olan ilişkimde arkadaşlık, e, şefkat, öyle şeyler, insani şeyler.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bir tatil bekliyorum deriz. Nasıl bir tatil var aklınızda? Şimdi kış sezonu da geliyor çünkü bir yandan.
Ben tatil beklerim de benim eşim de çok çalıştığı için e, o umarım hayal olmaz yani.
Hı hı. <laughs> Birlikteliği olan nasıl gidiyor efendim? Bir problem yok, biz biliyoruz ama.
Evet, çok güzel gidiyor. Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok şık gördük sizi bu arada. Kıyafetinizle konuşamadık.
Teşekkür ederim. Kıyafetim Rayza Vanessa'nın çok yetenekli kardeşler biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, onların kıyafeti. Çok severek giydim onu.
Hı hı. Çok mükemmel olmuş. Çok teşekkür ederiz o zaman. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Görüşürüz.
İyi çalışmalar size. Sağ olun.